Aşk. Hayatınızda sevgiye ve şefkate yer verin. Aşk hayata şerbetçi otuyla bakmanızı sağlar. Her şeyde güzelliği görmenizi sağlar. Şimdi aşk demişken burada zaten o yürek bilgeliğiyle birleşme zamanı gelmiş demek ki. Güzelliği görme, güzelliği algılama, güzelliği yaşama, güzelliği yaşatma zamanı. Aşk dediğimizde elbette ki burada geniş konseptte bir aşktan bahsediliyor. Yaşama duyulan aşk, öze duyulan aşk, hedefe duyulan aşk, amaca duyulan aşk. Geniş bir yelpaze var burada, geniş skalada bir aşk titreşimi yaymaya hazır mısınız? Hazırım deyin lütfen. Yüreğinize, özünüze, ruhunuza uygun seçimlerle güzelliği çoğaltmaya hazır mısınız? Güzelliğe odaklanmaya, güzelliği beslemeye, dolayısıyla o güzelliği yaratan olmaya ve yaşatan olmaya hazır mısınız? Hazırım deyin lütfen.